Kıbrıs'ta acaba bu gece bizi mi katledecekler diye bekleyen masum kızlar gökyüzüne bakıp bizimkiler diyebiliyordu. Filistin'deki çocuklara bizimkiler dedirtebilecek misiniz? Oraya asker indir demiyorum, silah indir demiyorum. Mama yolla, su yolla, un yolla, ekmek yolla. Bunu yapmadan sizi bu millet burada oturtmaz arkadaşlar. Oturtmaz. Siyaseti siyaset olsun diye yapmıyoruz. Siyaseti söz olsun diye de yapmıyoruz. Siyaseti gerçekten hissettiğimiz için yapıyoruz. Gerçekten utandığımız için bugün buradayız. Bu meclis tatildeyken Filistin'de bu mezalim sürüyorsa bu meclis tatilde olamaz. Bu ülkede çocuklar hal böyleyken, bu ülkede millet açken, işsizken milletin vekili tatil değil meclistir. Ve bundan sonraki süreçte sadece şunu söylüyorum Sayın Bakan, büyük bir samimiyetle ve bunu yaptığınız takdirde bundan sonra eleştiri değil övgü alacaksınız. Emin olun, sadece bizden değil, bütün partilerden. Ben sizin konuşmanızı dinledim. Netanyahu'nun danışmanı kulağıyla dinledim. Gitti dedi ki bir şey yok. Çok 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 bir ortak bildiri yayınlarlar. Bizi kınarlar. Bir iki satır bir şey yazarlar. Sonra giderler, risk yok. Netanyahu rahatladı. Konuşmanızda durum tespiti dışında bir şey yoktu. Kaygı verecek bir şey yoktu. Bu meclisin gözünün içine bakıp da siz Kurtuluş Savaşı'nı yöneten meclissiniz. Merak etmeyin, burada bize güvenin diye söyleyebileceğiniz bir şey yoktu. Şunu teklif ediyorum. Eğer Netanyahu'ya birazdan danışmanı gider ve şunu söylerse, Erdoğan başta bütün muhalefet liderleri Filistin'e gelmeye karar verdiler. Şunu söylerse, meclisleri tatildeydi, olağanüstü toplandılar. Daha 32 gün tatil vardı, her gün çalışmaya karar verdiler. Şunu söylerse, Adalet Komisyonu çalışmaya karar verdi. Milli Savunma Komisyonu çalışmaya karar verdi. İnsan Hakları Komisyonu çalışmaya karar verdi. İstihbarat Komisyonu çalışmaya karar verdi. Dışişleri Komisyonu aralıksız çalışmaya karar verdi. Etkin bilgilendirme, bütün meclisin mütabakatıyla komisyonlarda çalışma, Filistin'e destek için yasaların teklifi, meclisin haftanın 7 günü çalışmasına karar verdiler. Hep beraber, hep beraber bir ortak karara daha imza attılar. Türkiye, Filistin'in ihtiyaç duyduğu tüm insani yardım için Türk Hava Kuvvetleri'ne talimat verdi meclisin kararıyla. Eğer bunu söylerse, bu kararı iletilirse Netanyahu bu akşam rahat uyumaz. Ama gibi geldi. Ona ninni gibi geldi.
Ben konuşmanızın üslubuna bir şey demem, tonuna bir şey demem. Ama metni Netanyahu'ya ninni niteliğindedir. Netanyahu'nun uykusunu kaçırmak için birazdan vereceğimiz çalışmalara devam önergemize ve meclisin tüm komisyonlarına ve uluslararası alanda görev yapan milletvekillerine görevler, ödevler tarif eden, birlik dayanışma tarif eden ama doğrusunu bilen, savunan bu meselede Sayın Bakan'ın temenni teşekkür cümlelerindekini fiiliyata geçirip bir bütün olarak Filistin davasına meydan okuyan, Filistin davası için İsrail'e meydan okuyan, Trump'a da o kadar da değil diyen bir karar için tüm milletvekillerini çalışmalara devam önergemize oy vermeye davet ediyorum. Hepinizi selamlarken hem Büyük Taarruz'da, Kurtuluş Savaşı'nda hayatını kaybeden, Filistin'de hayatını kaybedenleri rahmetle anıyorum. Bu meclisin tarihi oturumlarından bir tanesini yaptık. Bugün verilecek karar tarihi bir karardır. Tarihin doğru tarafında yer almanızı, 1 Mart tezkeresiyle övünen 98 AKP'li milletvekili gibi tarihin doğru tarafında yer almanızı bekliyorum. Bu konuda her birinizin vicdanına inanıyorum, güveniyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizim üzerine titrediğimiz bakanlıklardan bir tanesidir Dışişleri Bakanlığı. Ama Dışişleri Bakanı algı çalışmasıyla, algıyla olguyu yer değiştirmeye çalışmayacak. Kurtlar Vadisi müzikleriyle kendini derin devlet adamı gibi gösteren bir takım TikTok videolarıyla meşgul olmayacak. Aksine bakan Amerika'ya, İsrail'e tık yok, Türkiye'de varsa yoksa TikTok anlayışıyla siyaset yapıyorsa hak ettiği dilden cevap alsın. Şimdi asıl mesele ABD yönetimi ve Trump meselesi. Trump bir gün çıktı, Gazze'nin muhteşem bir yer olduğunu, orayı boşaltacağını, tatil köyü yapacağını, kumarhaneler açacağını söyledi. İktidara müzahir bir gazete, bu iktidar için söz söyleyen, hedef gösteren, zaman zaman hakaret eden, bu iktidarın düşüncelerine önceden bir zemin hazırlayan gazete döndü ve bunu bir hicret olarak nitelendirdi. Hazreti Muhammed'in hicretiyle Trump'ın sürgününü aynı zeminde, aynı makuliyet ölçüsü içinde ve bir kutsiyet içinde servis etmeye çalıştılar. İşte bütün isyan, bütün Türkiye'deki insanların size gösterdikleri isyan, anketlerde görünen yüksek tepkinin tek sebebi budur. Oturup bunu değerlendirmek, bunu konuşmak durumundasınız.
İktidara müzahir gazete bunu yaptı. Peki Sayın Erdoğan Trump'ın bu açıklaması hakkında bir şey söyledi mi? Her birimizin elinde cep telefonları var. Bir arama motoruna girelim. Trump'ın bu yazısını yazalım ve buna itiraz diyelim. Özgür Özel'in 500 tane, bütün muhalefet partisi liderlerinin yüzlerce 500 tane açıklamalarını görürsünüz. Erdoğan'ın bir itirazını, Trump'a buna karşı bir sözünü görebilecek misiniz? Elinizdeki cep telefonlarından bulun ve beni mahcup edin. Bunu yapamazsınız. Bunun yanında Trump yönetimi Filistin davasını savunan bir yazı yazan Rümeysa Öztürk kızımızı 45 gün gözaltında tuttu. Erdoğan'ın Rümeysa'yı savunup Trump yönetimini eleştirdiğini duydunuz mu? Aynı zamanda ABD vatandaşı olan Ayşenur Ezgi Eygi kızımız Filistin'de İsrail askerleri tarafından öldürüldü. Biz Sayın Başkan'la birlikte Didim'de cenazesindeydik. Bu konuda Erdoğan'dan Trump'a, Amerika'ya, İsrail'e bir kınama duydunuz mu? Yetmedi. Gazze'ye insani yardım götüren Madlen gemisine müdahale edildi. Mavi Marmara zamanında giderken bana mı sordunuz diyen Erdoğan, Madlen gemisi içinde tek bir cümle kurdu mu? Sayın Erdoğan tüm bunlardan sonra çıkıyor. Özgür Özel benim Filistin hassasiyetimi sorgulayamaz diyor. Ben de kendisine diyorum ki zaten olmayan şey sorgulanamaz. Maalesef sizin Filistin hassasiyetiniz konjonktürelmiş. Konjonktür icap ettirdiğinde hassasiyet varmış. Şimdi bir Filistin hassasiyeti değil, bir Trump hassasiyetinden, bir Trump korkusundan söz etmek mümkün. Gelelim Trump korkusu ve muhtaçlığın nereden kaynaklandığına. Sayın Erdoğan 19 Mart 2025'te bir karar verdi. Artık milletin desteğiyle ayakta kalmak yerine baskıyla koltuğunu koruyabileceği bir düzen kurmayı tercih etti. Bu düzeni kurmak ve onu seçimde yenecek rakibinden kurtulmak için Trump'ın desteği lazımdı. Biz bu konuda Trump'a bilgi verildiğinden, icazet alındığından bahsettik. Bir yalanlama duymadık, ne Amerika'dan ne buradan. Ama Amerika'nın Trump'ın en yakın ekibinden, Türkiye bir üçüncü dünya ülkesidir. Orada muhalifleri alırsınız, içeri tıkarsınız, onları halledersiniz, yolunuza devam edersiniz. Erdoğan da böyle yapıyor dediğini duyduk. Sizden bu konuda tek bir kınama, tek bir açıklama duymadık. Soruyorum şimdi, velev ki başardınız, velev ki Trump'ın desteğiyle rakiplerinizin hepsinden kurtuldunuz. Bir dönem daha iktidardasınız. Bunun karşılığında Filistin'in yok edilmesine değer mi? Bu menfaat Filistin'deki bir çocuğun gözyaşına, yüzlerce çocuğun açlıktan ölmesine, kırılmasına değer mi? Soruyorum, Orta Doğu'nun İsrail egemenliğine girmesine değer mi? Filistin'in BM temsilcisi şöyle diyor: bu kadar yaygın bir acıya karşı eylemsizlik suç ortaklığıdır. Bu eylemsizlikle Trump'la suç ortağı olmaya değer mi? Ne yapacaksınız? Gazze boşaltıldığında Trump'ın yanına gidip onun orada zevkle golf oynamasına mı eşlik edeceksiniz?
Eğer böyle değilse, eğer itiraz ediyorsanız tam da oradayız. Gelin hep birlikte davranalım. Örneğin buradan teklif ediyorum ve hiçbir genel başkanımızın buna itiraz edeceğini düşünmüyorum. Sayın Erdoğan'ın başkanlığında Türkiye'deki bütün muhalefet partilerini Filistin'e destek ziyareti yapmaya davet ediyorum. Biz varız. Var mısınız? Var mısınız? Bugün bu meclisin çalışmalarına devam etmesi, tatile dönmemesi için bir önerge vereceğiz. Ve ilk işin Filistin İzleme ve Destek Komisyonu kurulmasını teklif ediyoruz. Var mısınız? İsrail ile üçüncü ülkeler üzerinden olan ticaret dahil tüm ticari ilişkilerin resmi bir genelgeyle tamamen kesilmesini öneriyoruz. Var mısınız? Trump yönetimini Netanyahu'ya verdiği bu destekten, Netanyahu'ya savaş kahramanı dediği için Trump'ı kınamayı teklif ediyoruz. Var mısınız? Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail karşıtı bütün davalarda müdahil olmayı teklif ediyoruz. İsrail'e karşı açılacak tüm davalarda Türkiye'yi taraf olmaya davet ediyoruz. Filistin'de işlenen savaş suçları ve insan hakkı ihlallerini belgeleyen her kuruluşa diplomatik ve lojistik destek verilmesini teklif ediyoruz. Birleşmiş Milletler'in İsrail'e ambargo uygulaması ve Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün soykırıma müdahale etmesi çağrısını resmi olarak yapmanızı bekliyoruz. Var mısınız? Bu ülkelerin bir ortak özelliği var. Kanada, Singapur, Belçika, Mısır, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa, Almanya, İspanya, İtalya ve Endonezya. Bunların her birisi karadan yolladıkları insani yardım ulaşmayınca Filistin'e havadan insani yardım ulaştırdılar. Türkiye yaptı mı? Yapmadı. Silahlı kuvvetlerde bu konudaki en yetkin isimlere sorduk. Dediler ki Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra hava indirmede en yetkin, bir talimatla bunu en iyi yapabilecek ordulardan bir tanesi biziz, Türk Hava Kuvvetleri'dir. Bir talimatla biz Filistin'e gider, oradaki açlığı, susuzluğu, yokluğu gökyüzünden yağdıra yağdıra bitiririz. Ama bu bir siyasi karar gerektirir. Bu siyasi kararı almaya cesaretiniz var mı? Ya da soruyorum, Filistin'de 300 tane çocuk açlıktan ölüyorsa, bunda vebal bütün dünyanınsa, en büyük vebal bizim değilse kimindir? Bunu yapmayacaksak, bizim dünyanın öbür ucundan gelen Kanada'nın yaptığını, Birleşik Arap Emirlikleri'nin yaptığını, Mısır'ın cesaret ettiğini, Singapur'un yaptığını yapmamamızın sebebi nedir? Sayın bakanlarım, sayın başkanlarım, size soruyorum, gözünüzün içine bakarak soruyorum. 74'te bütün dünya yapma derken, o kadar imkansızlıklarla, o günün teknolojisiyle adaya askerin dışında tank savarları, her türlü mühimmatı, hastaneleri indiren hava kuvvetlerine bırakın, Filistin'deki açlığı bitirsin. Bu kararı vermek için bu meclis çalışmaya devam etmelidir arkadaşlar.